Gece karanlık, kalbim soğuk yosun. Evim mavi kuşlar uçtu, gözlerim doldu zulümle. Küçük Asya'dan bakıyorum Ankara kızıl güneş. Altın kanatlar açılır, gün doğar. Ses herkes kara gözde kara sevda. Kalbim ateşle doldu, yüreğimi sattım bu defa. Uçuğumda kayboldum. Yangın var her köşede, savaş ortasında. Savaş güzel diyorlar, zor iş bu yolda. Zulme isyan, parçalar aynayı. Barutun kokusu kıyamet alameti. Ah. Ah. Kıyamet gibi aşklar, yosun kokulu denizler. Buğular kokular, gözyaşıyla ıslak yüzler. Kalbini dolduran sevdalar var ama yolumuz suskun, çareler yok yanında. Ama düşüncem hür, yay gibi gerilmiş. Demir parmaklıklar ardında yıllar birikmiş. Kıyamet gibi aşklar, yosun kokulu denizler. Buğular kokular, gözyaşıyla ıslak yüzler. Kalbini dolduran sevdalar var ama yolumuz suskun, çareler yok yanında. Ama düşüncem hür, yay gibi gerilmiş. Demir parmaklıklar ardında yıllar birikmiş. Yangın gibi dolu içim, metristen seslendi. Parmaklıklar arasında ay bulutla gizlen. Sevda da bitti, zaman da geçti ama unutmam, içeride de dışarıda yerimiz belli. Çarmıhta hayatlar, İsa'dan kaldı ağaç. Ağaç ve çivi, yolumuz Allah'a varacak. Ah.